Bitti mi Peyami?
Bitmedi hayatım. Yani öyle bir soruyorsun ki sanki çok basit bir şeymiş gibi.
Peyami ama vakit daralıyor hayatım. Peki akşama kadar bitirebilecek misin?
Ya ne bileyim ben hayatım ya, hangi şair şiirinin akşama yetişip yetişmeyeceğini bilebilir ki?
Yok canım, ben anladım. Anladım yani. Senin şarkı sözü falan yazacağın yok. Böyle dolaşıp dolaşıp beni oyalıyorsun değil mi?
Hayır Rikat'cığım, yazacağım. Yani en az senin kadar ben de istiyorum o şarkı sözlerini yazmayı. Ya sinir oldum yazamadım diye yahu.
Güzel. Al o zaman yaz. Hadi. Nasıl gidiyor? Gitmiyor pembeciğim. Gidemiyor.
Hayatım, benim sakin, sessiz bir ortama ihtiyacım var, tamam mı?
Tamam. Gel hayatım. Gel gel gel. Geç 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 geç. Sen otur. Nasıl bir ortam istiyorsan ben onu hazırlarım. Hiç merak etme.
Heh, tamam. Yalnız e, bak kimseye bugünün son gün olduğunu söylemek yok, tamam mı? Yoksa hepsi başıma üşüşür.
Tamam kocacığım. Hiç kimseye bir şey söylemem. Sen hiç merak etme. Evi de boşaltırım. E zaten çocuklar akşama kadar dışarıda.
Sağ ol karıcığım, çok anlayışlısın.
Mua! Pembe. Efendim Rikat abla. Pembeciğim, canım benim. Sen şimdi bu... Ay, ver bakayım şu kabağı bıçağı bırakıyorsun. Geliyorsun benimle. Şimdi şurada dur bakalım. Şunları da al. Gidiyorsun. Canın nerede dolaşmak isterse, ne yapmak isterse yapıyorsun. Akşama kadar da eve gelmiyorsun, tamam mı? Hadi hadi güle güle canım. Evet hayatım, pembeyi de gönderdim.
Harika.
Artık şiirini rahat rahat yazabilirsin hayatım.
E, sen?
Ben buradayım, korkma, bir yere gitmiyorum. Yani şiirini akşama kadar yetiştirebilmen için elimden gelen her şeyi yapacağım. Yaz.
Fincanım neredesin ya? Hadi geç kalacağız. Hazırlan.
Geldim, geldim. Aa, sen ne yaptın böyle?
Ne ettim ya? Hazırım işte.
E anam bu ne hal? Bu ne?
Ne var lan?
Bu ne?
Ana ya bak, pijamayı çıkarayım diye tekrar giymişim. Gene giyeceğim yerde yolları da bağladım üstüne.
De git değiştir hadi hadi hadi.
Olur.
Ee, anam gitmişken çorabını da değiştir hadi.
Vay babam ben ne etmişim ya?
Allah'ım sen yüzümüze bak. Misket abimin kızı çıkmasa yoksa Nemide yıkılır yıkılır.
Ee kuzen, dayım çekti arabayı altına, hayırlı olsun.
Sağ ol. Vallahi hiç beklemiyordum. Acayip şaşırdım.
Ya kullanabiliyor musun bari?
Hı? Hmm, kullanıyorum. <laughs>
Ne güzel. Ay ben daha bir bisiklete bile binemiyorum.
Ciddi misin sen?
Hmm.
Hadi kalk, gidiyoruz.
Nereye?
Ne oluyor ya?
Kalk hadi kalk, sürpriz. Neva, sen de bizimle gel de anneannem şüphelenmesin.
Hani nereye gidiyorsunuz anlamadım ama madem yalnız kalmak istiyorsunuz ben aşıkların halinden anlarım. Hadi yürüyün. Babaanneciğim biz çıkıyoruz.
Nemide annem hoşça kal.
Görüşürüz anneanne.
E daha kurabiyelerinizi yemediniz çocuklar. Ay Allah ay. Aa, ben kurabiyeleri getirmişim. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol, mukayyet ol, mukayyet ol.
Ay ne yapıyorsun Peyami'cim? Aa, niye yırtıyorsun? Ne güzel oluyor işte.
Hayır efendim, hiç de güzel olmuyor. Hayatım ya, ya benim yalnız kalmam lazım. Lütfen beni yalnız bırakır mısın? Yazamıyorum işte. Yani gözünü kağıda dikip duruyorsun, olmuyor. Hadi sen de çık biraz dolaş hadi. Hayır.
Olmaz Peyami. Uykun gelince pes ediyorsun, yazmayı bırakıyorsun, uyuyorsun. Olmaz, ben seni tanımıyor muyum?
Hayır hayatım, söz veriyorum uyumayacağım. Bak yalnız kalmazsam yazamayacağım diyorum sana ama.
Olmaz dedim.
Ya bari odaya gidip yalnız kalayım. Söz veriyorum uyumayacağım vallahi.
Üf, tamam hadi git, biraz yalnız bırakayım seni.
Hah, sağ ol hayatım.
Efendim Dürüye. Ha. Aferin Dürüye. Tamam. Yazmam bitince buraya getir. Tamam mı? Burada bakarız. Neresi iyi, neresi kötü olmuş ona bakarız. Tamam mı? Ha, yani olmamış yerler varsa birbirimizi eleştirir, düzeltiriz.
Allah'ın çaycısı şarkı sözü yazarı oldu başımıza ya.
Tamam Dürüye. Bekliyorum seni. <laughs> Bak, Dürüye de yazmış bir şeyler. He, şimdi ne yazıyordum? Dur bakayım. Gözlerim bir içim su.
İçim yandı doğrusu.
E, çay iç, hararetini alır.
Onu demedik, süper zeka. Yani gözlerim bir içim su, içim yandı doğrusu adlı şarkı var. Açık açık çalmışsın oğlum.
Yok canım, ne çalması? E, ben esinleniyorum. Ayrıca şarkı şarkıya benzer. Hı. Dur bakayım. Gözlerin bir içim su, içim yanar kuru kuru.
Ver şunu ver.
Ne yapıyorsun Abdül ya?
Yok. Sen bunu buradan da alırsın. Ben biliyorum. Bak. Şimdi bak.
Ya Abdül ne gıcık adamsın ya. Yuh ya. Şimdi baştan bir daha mı yazacağım?
Tabii koçum. Oradan buradan çalarsın, yeniden yazarsın.
Esinlenirim. Ne var? Karşıki dağda esen rüzgar. Sen bakma öyle. Bakar bakar. Sen vur vur.
Dalyan'ım. Merhaba Abdi.
Ha.
Merhaba Dalyan'ım.
E, merhaba Dürüyem. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay Dalyan'ım çok heyecanlıyım.
Getirdin mi?
Getirdim.
Hı.
Yazdım şarkı sözlerini bak.
Hadi oku.
Bak okuyayım dur.
Hadi oku.
Bak şimdi.
Ha.
Bak bak.
Ha.
Ben seni, ay, ay affedersin, pardon Dalyan'ım. Ay, ben seni neden sevdim? Sen benimsin diye. Hiç gitmezsin diye. Gitsen de gelirsin diye. Beni hiç bırakma ne olur. Yer gök birbirine karışsa da, dünya dursa da, sen benimsin. Hiç bırakma ay. Pardon Dalya. Nasıl olmuş?
Ya çok güzel olmuş. Fena olmamış Dürüye. Oraya ay da güzel olmuş yani. Şey, hani ben bu şiirleri Peyami abiye götüreceğim ya zaten. Bunu da götürür, gösteririz. E, beğenir de orasını burasını düzeltirse e, bir şiire benzer işte. E, belki o zaman e, paydan da yüzde verir ha.
Bana bak Dalyan, ben o şiiri yazdım diye hiçbir yere götürmem, tamam mı? Sen kendin götür, ben yazdım de, beni karıştırma.
Ya bir dur Abdül ya. Hevesimizi kaçırma.
Ay evet ay.
Dürüye, bak okuyorum, iyi dinle.
Ha. Hadi.
<clears throat> Gözlerin bir içim su.
Dalyan, yine aynısını yazmışsın.
E, tamam tamam. Orasına atıyorum. Ve o kiraz dudakların.
Aa, aman boş ver Dalya'nım hadi. Gel e, biz bir an önce gidelim de Peyami abiye şu şiirleri okutalım. Yürü yürü. Yürü.
Abdül, biz gidiyoruz, tamam.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya, sabır ver.